Arkadaşlar merhaba. Tüm sınavlar için matematik serisinden rasyonel sayılar konusundayız şimdi. Biliyorsunuz zaten çoğunuz ama tüm sınavlarda çıkıyor arkadaşlar. Rasyonel sayıları bilmezsek soru yapamayız yani. Tüm sınavlarda çıkıyor ki mantığını bilirsek soruda kaçırmayız. Şimdi rasyonel sayılarda bilmemiz gereken birkaç özellik var. A ve B tam sayıları aralarında asaldır. Değil mi? Aralarında asaldır. Ve B eşit değil 0 olmak üzere A bölü B biçiminde ifade edilen sayılara rasyonel sayı denir. Şimdi bu aralarında asal kısmını bir açalım arkadaşlar. Peki aralarında asal olmasa, örnek veriyorum. 4 bölü 6 aralarında asal mı? Değil. Bu rasyonel sayı değil mi? İşte değil diyor tanım. Niye? Çünkü bunun daha sade hali var diyor. Diyor ki bunu 2'ye bölersin 2 olur. Bunu da 2'ye bölersin 3 olur. İşte bu rasyonel sayı diyor. 4 bölü 6'yı rasyonel kabul etmiyor tanım. Aslında rasyonel. Ama diyor ki en sade halidir. Tamam. Buradaki mantık bu. Aralarında asal dediği mevzu bu. B dediği şey bu paydadır arkadaşlar. Payda 0 olmaz. 0 olursa ne oluyordu? Tanımsız oluyordu. 0'da 2. Olur mu? Olmaz. 0, 0 yok ki zaten. Olmayan bir şeyde 2 olur mu? Yani elimde hiç kalemim yok ama sana 2 tane vereceğim. Var mı? Öyle bir şey yok. Elimde 2 kalem var ama sana hiçbir tanesini yok vermiyorum dersen işte sana 0 tane veririm demek. Yani hiç yok 0 demek. 0 payda da olmaz ama payda, pay kısmında yani yukarıda 0 olur. 0 aşağıda olmaz. Olursa neydi? Tanımsız. Tanımsız. Tamam. Evet, A bölü B biçiminde ifade edilen sayılara rasyonel sayı denir. Rasyonel sayılar kümesi Q sembolü ile gösterilirmiş. Evet, diyor ki A bölü B pay payda şeklinde kesir çizgisi de ortadaki çizgimizdir. Şimdi kesir çeşitleri var. Burası önemli arkadaşlar. Temel atıyoruz ve bu soruları pekiştireceğiz yani sorularla pekiştireceğiz. Konuyu anlatmadan soruya geçince havada kalıyor bazı şeyler. Basit kesirler var. Basit kesirlerin aralığı nedir? 0 ile 1 arasındadır değil mi? Şimdi sayı doğrusunu düşünün. Burası 0'dır. Burası da 1'dir. Basit kesirlerin aralığı buradır. 0 basit kesir midir? Evet, 0 basit kesirdir. 1 değildir. 1 değildir ama 0 basit kesirdir. 1 niye değil? Çünkü payı paydasına eşit. Payı paydasına eşit olursa 1 ne oluyor? Bileşik kesir oluyor. Bileşik. Tamam. Burada açıklamada var mı? Payı paydasına eşit olan veyahut büyük olan değil mi? Evet. Tamam. Yani burada 0'ı dahil ederiz. Çünkü 0 demek şudur. 0 bölü 1 değil mi? 0'dır. Yani payı paydasından küçük mü? Küçük. Değil mi? Payı paydasından mutlak değerce küçük olan kesirlere denir. Peki negatif olabiliyor mu? Basit kesirler olabiliyor. Bak gördünüz mü? Mutlak değerce diyor. Yani 1 bölü 4'ün negatif hali de basittir. Tamam. Yukarıda. Aşağıda olsa ne olur ki? Ne değişir? Aşağıda olsa ne olur? Aşağıda olsa da aynı şey. Zaten bu eksi 1 bölü 4'ün kendisidir. Ha eksi 1 bölü 4 olur. Ha 1 bölü eksi 4 olur. Ha da eksi 1 bölü 4 olur. Bunların hepsi aynı şey zaten. Bu buna eşittir. Bu da buna eşittir. Tamam.
Peki bu oluyor. Hocam payı paydasıyla aynı olsa ne olur ki? 0 bölü 0 ne demek? 0 bölü 0. Bu ne demek? Bahsetmiştim. Hatırlayın 0 bölü 0 da belirsiz demek. Belirsiz. Hocam belirsiz nereden çıktı demeyin. Anlattım bunu. Eğer izleyen varsa bilir. Belirsizdir bu. 0 bölü 0. Yani 0'da 0. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir ifade yoktur. Sebebi şu. Bunu bir sayıya eşitlersek reel sayılar kümesinde karşılığı var mı? Bakalım. 0 bölü 0 eşittir x olsa, değil mi? 0'ı karşıya atarız çarpı olarak. 0 eşittir x çarpı 0'dır. Peki 0'la ne olursa olsun bu sayımız kaç olursa olsun 0'ı vermez mi? Verir. O halde ben x'i bulamam ki. Belirleyemem x'in değerini. Ben nasıl belirleyeceğim? Çünkü 0'la bütün sayıları çarptığı zaman sonuç 0 çıkar. Dolayısıyla bu belirsizdir. Yukarıdaki tanımsızdı. Bu belirsiz. Tamam, 0 bölü 0 belirsiz. Dolayısıyla onu ne göreceğiz? Basit kesir olarak göreceğiz 0 ifadesini. Ama 0 bölü 0 olamayacağı için bileşik kesir olamaz. Ama 1 bölü 1 pay ve payda eşitse ne olur? Tam sayıdır. Aynı anda bileşik kesir dahi olabiliyor bu. Anlaşıldı mı? Bileşik kesirde de yukarıdakiler büyük olacak. Yukarıdakiler büyük, aşağıdakiler küçük. Tam sayılı kesir önünde bir tane tam sayı olacak. Pozitif ya da negatif fark etmeksizin. Yanında da basit bir kesir olacak. Hocam bileşik olmaz mı? 2 tam 3 bölü 2 olmaz mı? Olmaz. Çünkü zaten bu 3'ün içerisinde 2 zaten var. Yani bu 3 ne demek? 3 bölü 2 ne demek? 1,5 demek. Yani burada bir tane daha 1 gitmesi lazım buraya. Dolayısıyla bu en sade hali olamaz. Tamam. En sade hali nasıl olur peki bunun? 2 tam 3 bölü 2 dersek ne deriz? Bu nedir? Bu da aynı zamanda 1 tam. 2 2'ye böl 1. 1 tam 1 bölü 2'dir aslında. 3 bölü 2 dediğimiz şey. 1 tam 1 bölü 2'dir. Hocam nasıl oldu bu? 2 kere 1 2, 1 daha 3 eşittir 3 bölü 2. Bu 1 tam 1 bölü 2 idi. Bir de 2 tamı var önünde. Toplarsınız. Artı 2'yi de toplayın 1 ile. Burası 3 tam 1 bölü 2 olur. Tamam mı? 3 tam 1 bölü 2 olur burası. 3 tam 1 bölü 2. Tamam. Bunların hepsini göreceğiz zaten. O yüzden tam sayılı kesirlerden sonra gelen ifadeler basit kesir olmak zorundadır diyorum. Şimdi rasyonel sayılarda işlemlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Payda eşitleme. Mantığımız bu. Toplama yaparken payda eşitleyeceğiz. Çıkartma yaparken payda eşitleyeceğiz. Çarpmada yok. Niye? Çünkü çok gereksiz bir ameliye olacaktır. Çarptığınız zaman zaten sonunda sadeleştiriyorsunuz değil mi? En son bir daha sadeleştireceksem niye payda eşitleyeyim ki? Eşitlesen ne olur? Zaten birazdan sadeleştireceksin değil mi? Gerek yok. Evet, böyle arkadaşlar. Mantık bu. Şimdi A, B, C, D bunlar Q'nun elemanı diyor. Yani rasyonel sayıların elemanı için şu demek A bölü B ile C bölü D'nin toplamı paydalar eşitlenir. B'nin altına D, D'nin altına da B yazmışız, çarpmışız. Şu D'yi bir A ile çarpıyorsun. A çarpı D. Şu B'yi de C ile çarpıyorsun. Bu ikisini de toplayıp ortak paydayı da yazıyorsun. Mantık bu zaten. İşlemlere geçince zaten biliyorsunuz ama daha net anlaşılır. Bunlar nedir? Aralarında asaldır. Doğru mu? Çünkü 7, 5 aralarında asal. Daha da sadeleştirirdik eğer bu olmasaydı. Burası ne olsaydı mesela? 8 bölü 10 olsaydı 2'ye bölerdik. 4 bölü 5 haline getirirdik yani. Boşuna büyük sayılarla oynamayız değil mi? Küçültürüz yani. Asal olana kadar küçültelim.
Mantık bu, kolay olsun. Evet, 7 ile 5'i ne yaparız? Payda eşitlerken 7'nin altına 5, 5'in altına 7. 5 kere 3 15 artı bu ne? 7 kere 4 28 bölü ortak paydamız 5 kere 7 35. 15 ile 28 de toplayınca kaç olur? 43 olur. Bölü 35. Bunlar bir daha sadeleşir mi? Sadeleşmez. Böyle kalır arkadaşlar. Çünkü 35 5'in katıdır, 7'nin katıdır. 43 ne 7'nin katıdır ne de 5'in katı değildir. Bu bölünmez yani. Öyle kalır arkadaşlar. Tamam. Evet. Çözüm de bu şekilde. Devam edelim şimdi. Aynı şekilde negatif bir sayı var ya. Bak bu şu demek aslında. 4 bölü 9 eksi 2 bölü 5. Bu aynı şey yani. Bu demek şu demek, bu işlem bunun aynısıdır. Ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Toplama işlemi sözde. Ama çıkartmaya döndürdük bunu. Gerek yok çünkü kafa karıştırmaya. Böyle olsa ne olur, öyle olsa ne olur. Bak aynı sonucu nasıl alıyoruz? Buraya 5, buraya da 9 yazalım. 5 kere 4 20, 9 kere 2 18. 20'den 18'i çıkart 2 bölü 9 kere 5 45. Bir daha sadeleşmez, böyle kalır. Tamam. 2 bölü 45. Bu şekilde olsaydı ne olurdu? Yine 9'u yine 5'i yazardık. 9 kere 2 18 ama eksi 18 artı bura neydi? 5, 5 kere 4 20 artı 20 bölü 9 kere 5 45. O halde eksi 18 artı 20 var. Bu da 2 bölü 45 demek. Tamam. Bu aynı şey. Ha toplama ha çıkartma. Zaten toplama çıkartmanın tersiydi. Aynı şekilde yapılabilirdi. Evet. Çözüm bu arkadaşlar. 2 bölü 45. Evet, devam ediyorum şimdi. Toplama işleminin sonucunu bulunuz. Şimdi burada 3 tane ifademiz girdi işin içine. Ne olacak? Ne fark eder ki? H3, H2, H5. Hepsinin paydalarını eşitleyeceğim. Zaten 5 kere 9 45. Burası da 45 ise buraya hiç dokunmaya gerek yok. 1 ile çarpmak demek aynısı demek zaten. Dolayısıyla burayı 9 ile burayı da 5 ile çarparız. Ne olur? 9 kere 3 27 artı 5 kere 4 20 artı burada 7 bölü ortak paydamız 45 eşittir. Bak 27, 20 artı 7 bu da 27. 27, 27 daha 54. 54 bölü 45. Bir daha sadeleşir mi? Sadeleşir bunlar. Çünkü bunlar kaç? 9'un katıdır. 9'a böldüğün zaman 45'i 5 olur. 9'a böldüğün zaman 54'ü 6 kere 9 54'tür. 6 bölü 5 olur. Ve böyle kalır arkadaşlar. Aralarında asaldır. Evet, çözüm budur. Evet, sonuç bu. Devam edelim şimdi. Rasyonel sayılarda çıkartma işlemi yine aynı şekilde arkadaşlar. Örneğimize bakalım şimdi. Payda eşitleyeceğiz, çıkaracağız. Az öncekinin benzeri arkadaşlar. Bak şunun benzeri. Ne yapıyoruz burada da? Yine buraya 9, yine buraya 5 yazalım. Çünkü paydaları eşitleyeceğiz. Aralarında asaldır. 4 kere 9 36 eksi 5 kere 5 25 bölü 9 kere 5 45 eşittir. 36'dan 25 çıkart 11 bölü 45. 11 asal sayıdır. 45 ile 11'in ortak böleni yoktur. Dolayısıyla böyle kalır kıymetli arkadaşlarım. Tamam.
Evet, böyle. Çarpma işlemini yapıyoruz şimdi. Örnek. Aynı şekilde arkadaşlar payla pay çarpılır. Bak burası paydır. Bununla çarpılır. Payda da böyle yazalım. Payda. Paydayla çarpılır. Tamam mı? Böyle. Bu bununla çarpılacak, bu bununla çarpılacak. Başka da bir esprisi yok olay. Neymiş? 3 ile 4'ü çarptım 12. 7 ile 5'i çarptım 7 kere 5 35. Bir daha sadeleşir mi? Sadeleşmez. 12 ile 35'i düşünürseniz bu 5 ile 7'nin katıdır ama 12'nin içerisinde 5 ile 7 çarpanı yoktur. Dolayısıyla olduğu gibi kalır. Evet, böyle arkadaşlar. Yoksa sadeleştirebilirdik eğer büyük sayılar olsaydı. Evet, bölme işlemindeyiz şimdi arkadaşlar. Bölme işleminde birinci kesir aynen bırakılır. İkinci kesir ters çevrilerek birinci kesirle çarpılır. Ne yapıyormuşuz? 3 bölü 5'i 1 bölü 4'e bölelim. 3 bölü 5 bölü 1 bölü 4. İşlemimiz buysa diyorum ki 3 bölü 5 olduğu gibi kalır. 1 bölü 4'e ters çeviririz. 4 bölü 1 yaparız. Yani 3 ile 4'ü çarptım. 4 kere 3 12 bölü 5. Sonuç 12 bölü 5. Tamam. Böyle olur arkadaşlar. Evet, bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Bak bu örnek biraz alengirli bir örnek. Evet, şimdi bunu beyaz tahtamda açıklayacağım size. Çünkü uzun uzun yazacağım. Burayı dolduramam. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. İşlem önceliğimiz var. Parantez içi. İlk önce parantezin içi arkadaşlar. Bak şu parantez var ama burada yok. Parantez varsa önce parantez içi. Bak burada yok. Olmadığı için çarpma ve bölme. Burada ne var? Bölme işlemi var. Parantez yoksa önce bölmeyi yapacağız. Hocam 1'den 1 bölü 3'ü mü çıkaracağız? Hayır. Önce 1 bölü 3 ile 1 bölü 2'yi böleceğiz. Önce bu işlemi yapacağız. Hocam burada da bölme var ama parantez var. Öncelik parantez abimizin, ondan sonra çarpma bölme kardeşimizin, en sonunda bu küçükler toplama çıkartmadır. Tamam mı? Büyükten küçüğe sıralamamız bu. Parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma. Evet, bu işlemi ben beyaz tahtada yazıyorum arkadaşlar. Temize çekelim. Düzgün olsun yani. Çünkü tahtayı bol kullanmam lazım. Her tarafı dağıtmayalım. Şimdi bunları yazdım arkadaşlar. Bakın öncelikle parantezin içi. Parantezin içinde ne var? 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 var. Şimdi payda eşitlerken de şöyle düşünün arkadaşlar. 2 ile 4 birbirinin tam katı. Yani 4 2'nin 2 katı. O zaman ben burayı 4 ile burayı 2 ile eşitlemek yerine ben sadece bu 2'yi 2 ile çarpsam, aralarında asal değil çünkü bunlar. Birinin tam katı. Burayı 2 ile çarparsam 2 kere 2 4 eder. Burası zaten 4. Buraya hiç elemeye dahi gerek yok. Yani 1 ile çarpmanın bir anlamı yok. Çünkü aynı şey. Ama yazalım. Hani görelim, görelim diye. O zaman şu işlemim, benim parantezin içerisindeki işlemim ne hale geliyor şimdi? 2 kere 1 2. 2'den 1'i çıkarttım 1. Paydam kaç? 2 kere 2 4. Yani burası 1 bölü 4 oluyor. Şu gördüğümüz işlem 1 bölü 4 oluyor. Tamam mı? 1 bölü 4. Önünde ne var? 2 bölü 3 bölü 1 bölü 4. Şimdi 1 eksi 2 bölü 3 var. Bölü 1 bölü 4 var ya, bölüyü de ters çevirdim. 1 bölü 4'tü. 4 bölü 1 olarak çevirdim çarpmaya. Tamam, bu hale geldi. Sonra ben bu işlemi yapacağım. Eksi var ama öncelikle bunu yapacağım. Çıkartmaya girmeyeceğim. Ne yaptım? 2 kere 4 8. 8 bölü 3. Bu işlem şöyle olur. 1 eksi 8 bölü 3 olur. Tamam.
Sonra bu işlemi yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada kolay yolumuz var. Bir de uzun yolumuz var. Garanti ne? Garanti uzun yol arkadaşlar. Çünkü buradaki 1 eksi değil de eksi 1 olunca kafa karışıyor. Bunu gördüm yani genelde. O yüzden kolay olanı ne? Kolay olanı payda eşitlemek. 1'in altına ne yazacaksın? 3 mü yazacaksın? Hayır. Gerek yok. 1 demek 3 bölü 3 demek. Bak burada ne var? 3. O zaman payda kaçsa o 1'i 3 bölü 3 şeklinde yazabilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. 3 bölü 3'ten 8 bölü 3'ü çıkartırsanız 5 bölü 3 olur ama eksi. Negatif değil mi? Çünkü küçükten büyüğü çıkarıyorsun. Tamam. Yani buranın sonucu 5 bölü 3 olur ama eksi. Bunun kısa yolu neydi? Şuydu. 3 kere 1 3. 3 kere 1 3 eksi 8 diyorsunuz. O da ne olur? Eksi 5 bölü 3 olur. Aynı şeydir ama burası garantidir. İsterseniz buradan yapın. İsterseniz buradan yapın yani. Ama ilk başlarda buradan gidin. Ha işi götürürsünüz, işi pratikleştirirsiniz. Dersiniz ki hocam artık belledik yani bu kadar da olmaz. Yeter. Bundan sonra hızlı gidelim diyorsanız böyle çatır kütür patır kütür gidersiniz. Tamam. Devam ediyorum şimdi. Yukarımız eksi 5 bölü 3 çıktı. Aşağıda ne var? Parantez yok. Parantez yoksa önce şu işlemi yapacağım. Arkadaşlar şu eksiye takılmayın. Bu eksiye takılmayın. Bu eksi işlemin eksisidir. İşaret dahi olsa ne olur ki? Şu an eksiyle bir işim yok. Sadece 1 bölü 3 ile 1 bölü 2'nin bölümünü düşünün. 1 bölü 3 ile 1 bölü 2'nin bölümü de şöyledir. 1 bölü 3. Bunu da ters çevirip çarpıyorduk. 2 bölü 1. Tamam. Çarptığınız zaman 2 bölü 3 olur. 2 bölü 3. Yani şu aradaki ifadem 2 bölü 3'e döndü. Bura 2 bölü 3'e döndüyse diyorum ki 1 eksi 2 bölü 3 artı 1 bölü 5. Ondan sonra şu işlemi yapalım. Tamam. Sonra bu ikisi de rasyonel. Hatta isterseniz bunu da rasyonele çevirebilirsiniz ki payda eşitlemek gerekiyor falan. O zaman bunu da kaçta eşitleyelim? Bak 1'i kaçta eşitleyelim? Kolayımız şu olsun. 3 kere 5 15 olacak ya. 1'i de 15 bölü 15'te eşitleyelim. Diyelim ki burası da 15 bölü 15 olsun kardeşim. Yani bir kere de bitirelim bu işi. Burayı da 15 bölü 15 yaparsak 1 eşittir 15 bölü 15. Değil mi? Pay paydası aynıysa 15 bölü 15 oldu. Payda eşitlersek burayı 5 ile burayı da 3 ile çarparsak bu işlemimiz şöyle olur. 15 yukarıda. Eksi 5 kere 2 var. Değil mi? 5 kere 2 10. Sonra artı 3 kere 1 3. Bölü 3 kere 5 15. Ortak paydamız 15'ti. 15'ten 10'u çıkarttım 5. 3 ekledim 8. Ne oldu burası da? 8 bölü 15. 8 bölü 15 oldu. Tamam. Burası da böyle. Yukarıda neyim vardı? 5 bölü 3. Aşağıda 8 bölü 15 var. Yani bu işlemim şöyle. Eksi 5 bölü 3 bölü 8 bölü 15. Ne yapıyordum? Birinci olduğu gibi yazıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum değil mi? Burayı silelim şimdi.
Birinci olduğu gibi yazdım. Burası şöyle olur. Eksi 5 bölü 3 çarpı ikinciyi ters çevirdim. 15 bölü 8. Değil mi? 15 ile 3 sadeleşir. 3 gider. 15'te 5 kalır. 5 kere 5 25 olur. Eşittir. Eksi 25 bölü 8'dir. Daha da sadeleşme olmaz. Eksi 25 bölü 8 olarak kalır. Evet. Bu sorumuz da bu şekilde olur. Çözüm nasıl? Çözümümüz de bu şekilde arkadaşlar. Tamam mı? Eksi 25 bölü 8 olarak da bulunur. Evet. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz. Rasyonel sayılarda sıralama konusuna geçmiyorum arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili güzel bilgiler vereceğim. Birazdan geçeriz. Öncelikle bu videoyu bir sindirelim. Daha sonra sıralama konusuyla devam edeceğiz kıymetli arkadaşlarım. Evet, videoları kısa tutmaya gayret ediyorum. Akılda kalsın. Yoksa karışıyor arkadaşlar. Birden fazla konu iç içe girdiği zaman birbirine giriyor. Burayı bir halledelim güzelce. Ondan sonra devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.